Bediüzzaman Said Nursi'nin talebelerinden Mehmet Kırkıncı'yı son yolculuğuna yirmi bin kişi uğurladı. Erzurum'daki Narmanlı Camisi'nde gerçekleştirilen cenaze töreni öncesi İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri cami etrafındaki ana cadde ve sokakları trafiğe kapatarak geniş güvenlik önlemi aldı. İki gün önce hayatını kaybeden Bediüzzaman Said Nursi'nin talebelerinden Mehmet Kırkıncı için düzenlenen cenaze törenine İçişleri Bakanlığı Müsteşarı Selami Altınok, Erzurum Valisi Ahmet Altıparmak'ın yanı sıra çok sayıda bürokrat ve siyasetçi yaklaşık yirmi bin kişi katıldı. Cenaze namazının ardından Mehmet Kırkıncı'nın cenazesi Asri Mezarlığı'nda toprağa verildi. Nur cemaatinin önde gelenlerinden olan Kırkıncı'yı Erzurum programları sırasında geçen yıl Ağustos ayında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Ekim ayında da Başbakan Ahmet Davutoğlu ziyaret etmişti.